Deniz kıyısındaki küçük kasabada Ela adında bir kız yaşarmış. Ela sabahları sessizce suya bakar, hayaller kurarmış. Bir gün sisin içinden dev bir orka çıkagelmiş. Ela korkmamış, aksine gülümsemiş. Böylece beklenmedik bir dostluk başlamış. Orka her sabah kıyıya gelir, Ela'yı sırtına alırmış. Beraber denize açılır, maviliklerde dans ederlermiş. Ela ellerini gökyüzüne uzatırken orka suyun üzerinden hızla süzülürmüş. Bazen orkaya tutunup dalgaların içine birlikte dalarlarmış. Bazen orka havaya sıçrar, Ela çığlıklarla gülermiş. Bir sabah deniz diğer sabahlardan daha sakinken orka Ela'yı bir mercan kayalığının yanına götürmüş. Rengarenk balıklar arasında yüzmüşler. Denizin derin melodisini birlikte dinlemişler. Ama sonra orka Ela'ya veda etmek zorunda kalmış. Sürüsüne dönme zamanı gelmişti. Giderken Ela'nın önüne bir inci bırakmış. Ela gözyaşları içinde el sallamış. Ama biliyormuş, bu dostluk sonsuza kadar kalbinde yaşayacaktı. Çünkü gerçek dostluk dalgaların ötesinde bile kaybolmaz.